Bu videoya bir soruyla başlamak istiyorum. Adidas ve Nike arasından sizin tercihiniz hangisi ve neden? Siz cevaplarınızı aşağıdaki yorum bölümüne yazarken ben de Adidas ve Nike'ın futboldaki bitmeyen rekabetinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Adidas ve Nike spor camiasını domine eden iki güçlü marka. Bu iki dev marka dünyanın en çok izlenen sporu olan futboldan daha çok pay alma çabasında. O yüzden başta Dünya Kupası olmak üzere birçok turnuvada forma ve krampon sponsorluklarıyla yarış içindeler. Peki bu rekabet ne zaman başladı? Şu an nasıl gidiyor? Kim önde, kim geride bir bakalım. Ama önce bu iki markanın geçmişine kısaca değinmemiz gerekiyor. Adidas'la başlayalım. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Dassler kardeşler ayakkabı fabrikası olarak kurulan firma, bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarında A B D'li atlet Jesse Owens'ı kendi ürettikleri çivili ayakkabılarla koşmalı konusunda ikna etmiş ve Owens'ın dört altın madalya kazanmasında pay sahibi olmuştu. Marka o kadar popüler oldu ki İkinci Dünya Savaşı başlayana kadar yılda iki yüz bin ayakkabı satar hale geldi. Ne var ki çeşitli sebeplerden dolayı iki kardeşin arası açıldı. Rudolf Puma'yı kurarken Adolf ise Adidas fabrikasını kurdu. Adidas futbolda yenilikçi işlere imza atıyordu. bin dokuz yüz altmış iki yılından itibaren kanguru derisinden imal edilen ve naylon tabanlı hafif ayakkabılar üretti. Birçok futbolcunun tercihi Adidas oldu. Ama marka sadece ayakkabı üretmekle sınırlı kalmadı. bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası'na kadar kullanılan deri topa alternatif olarak sentetik top üretti. Bu toplar deri gibi suyu emince ağırlaşmıyordu. bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası'nda kullanılacak top için FIFA'yı ikna etmeyi başaran Adidas'ın Telstar modeli öyle beğenildi ki satış rekoru kırdı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ise dünyanın en güçlü takımlarından biri olan Bayern Münih'in formasını üretmeye başladılar. Tenis ve atletizmdeki başarısı üst seviyede olan Adidas basketbola da yöneldi ve Converse ile birlikte A B D'nin en çok satan markalarından biri haline geldi. İşte tam bu yıllarda yani yetmişlerde Nike ile Adidas rekabeti başlamış oldu. Nike Adidas'tan tam kırk yıl sonra bin dokuz yüz altmış dört yılında A B D'de ortaya çıktı. Peki nasıl? A B D'nin en iyi atletizm koçlarından biri olan Bill Bowerman bir süredir hafif ve darbe emici özelliklere sahip ayakkabı geliştirmeye çalışıyordu. Öğrencisi Phil Knight ise iyi bir koşucuydu ve aynı zamanda Stanford Üniversitesi'nde yüksek lisansın spor ayakkabılarının pazarlanması üzerine yapmıştı. Knight mezun olduktan sonra bin dokuz yüz altmış iki yılında Japonya'ya gitti. Günümüzde Asics olarak bildiğimiz Onitsuka Tiger marka sporcu ayakkabısının kalitesinden ve düşük maliyetinden etkilendi ve bunu antrenör Bowerman'a bildirdi. Bowerman bu ayakkabılardan öyle etkilendi ki bu ayakkabıların A B D'de satılması için Knight'a ortaklık teklif etti. Böylece Blue Ribbon Sports yani Nike kurulmuş oldu. Bir yandan kendi ayakkabılarını tasarlamaya devam eden ikili bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kendi markalarını üretmeye karar verdi. Swoosh isimli ve bütün dünya tarafından bilinen sembolü taşıyan ayakkabılarını üretmeye başladılar. Ortaya çıkardıkları Nike Cortez isimli model hem tırtıklı zeminiyle hem de konforuyla birçok sporcunun tercihi oldu. Adidas ve Nike ilk kez burada karşı karşıya geldi. Nike ürettiği modelin adını Aztec koymuştu fakat Adidas isim hakkı ihlali sebebiyle Nike'a dava açmış, bunun üzerine de Nike modelin adını Cortez olarak değiştirmişti. bin dokuz yüz yetmiş iki yaz olimpiyatlarında A B D'li sporcular Nike ürünlerini tercih edince Nike'ın satışları patladı.
Steve Prefontaine gibi yeteneklerle sponsorluk anlaşması imzaladılar. Ama Nike'ın daha büyük planları vardı. Hava tabanlı ayakkabıları kusursuz hale getiren Nike bin dokuz yüz seksen üç yılında N B A'deki basketbolcuların yarısıyla anlaşmaya varmıştı. Ama o dönemler yıldızı yeni parlayan Michael Jordan'ın marka yüzü olması gerektiğine karar verdiler. bin dokuz yüz seksen dört yılında Air Jordan'a tam yüz milyon dolarlık satış geliri elde eden ve büyük sükse yapan Nike, satış stratejisini ünlü sporcular üzerinden yapmaya karar verdi. Jason Kidd, Scottie Pippen, Charles Barkley, Tim Duncan, Vince Carter, Kevin Garnett, Dennis Rodman, Tiger Woods ve Andre Agassi Nike'ın marka yüzü oldu. Basketbolu domine eden Nike Adidas'ı geride bıraktı. Efsane yıldız Kobe Bryant kariyerinin ilk yıllarında Adidas'la anlaşmıştı. Fakat üretilen model hem çirkindi hem de basketbol için elverişli değildi, oyuncunun performansını düşürüyordu. Kobe de yüklü tazminat ödeme pahasına Adidas'la anlaşmasını sonlandırmış ve Nike'la anlaşmıştı. doksanlarla birlikte Nike artık gözünü Adidas'ın hakim olduğu futbola dikmişti. Satışları arttırmak için yıldızlarla anlaşmaya devam ettiler. Gerçekten de Adidas futbolda rakipsizdi. bin dokuz yüz yetmiş yılından beri Dünya Kupası topuna, Şampiyonlar Ligi'ne ve Avrupa'nın en güçlü takımlarına ve Dünya Kupası'na katılan ülkelerin formalarına sponsor oluyordu. Hepsini geçtim, sosyalizmle yönetilen ve Batı kapitalizmini reddeden Sovyetler Birliği'nin olimpiyat ve formalarını da Adidas üretiyordu. Demir perdeyi bile aşabilen Adidas karşısında Nike'ın işi zordu. Futbol pazarında kendilerine yer bulabilmek için şöhretli isimleri tercih edip agresif pazarlama yöntemleri uygulanmaya devam edildi. Reklamcılığın sınırları zorlandı ve bin dokuz yüz doksan altı yılında futbol tarihinin belki de en çok konuşulan reklamlarından biri olan Good versus. Evil çekildi. Eric Cantona, Maldini, Kluivert ve pek çok yıldız bu reklam filminde bir araya geldi. bin dokuz yüz doksan altıda Bundesliga'da Adidas'lı Bayern'in karşısında Dortmund'a ve bin sekiz yüz altmış Münih'e sponsor olan Nike, bin dokuz yüz doksan sekizde Real Madrid Adidas ortaklığı karşısına Barcelona sponsorluğuyla çıktı. Tabi doksanların sonuna kadar Nike kulüplere pek sponsor olmadı çünkü tercihleri takımlardan ziyade bireysel yıldızlardı. Nike'ın hedefi büyüktü, gözünü Dünya Kupası'na dikmişti. Şampiyonluğun en büyük adayı Yıldızlar Karması Brezilya milli takımının forma sponsoru oldular. Böylece forma sponsorluğunda ilk defa Dünya Kupası'nda sahne aldılar. Bunun için tam iki yüz milyon dolar ödediler. Hatta havaalanına geçen bir de reklam çektiler, hatırlayanlarınız vardır. Nike'ın ilk kez sahne aldığı bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'nda Adidas ve Nike altışar takıma sponsor oldu. Kupayı Adidas'ın desteklediği Fransa kazandı. Tabi Nike'ın durmaya niyeti yoktu. Yıldız futbolcularla akılda kalıcı reklamlar çekmeye devam ettiler. iki bin iki Dünya Kupası'nda on takımlı Adidas'ın karşısına sekiz takımla çıktılar ve bu sefer Adidas'lı Almanya'yı deviren Nike'lı Brezilya şampiyon oldu. Nike iki binli yıllarla birlikte sponsor olduğu takım ve ülke sayısını arttırma yoluna gitti. Son yedi sezondur Bundesliga'da Adidas'tan daha fazla takıma sponsor oldu. Diğer liglerde ise iki marka arasındaki rekabette tam anlamıyla üstünlük kurabilen yok. Ama Şampiyonlar Ligi'nde beş yıldır Nike önde. Nike'ın evi olan Amerika'da ise işler biraz farklı.
M L S'te anlaşmalar kulüplerle değil M L S'le yapıldığı için iki bin altı yılından beri bütün kulüpler Adidas giyiyor. Nike ise N F L'in ana sponsoru. Türkiye'ye bakmadan olmazdı. Ülkemizde sekiz yıldır Nike ezici üstünlüğe sahip. Şu an Adidas'ın tek temsilcisi Beşiktaş. Dünya Kupası'na da bir bakalım. iki bin on dört Dünya Kupası'nda Adidas'ın dokuz, Nike'ın on, iki bin on sekizde Adidas'ın on iki, Nike'ın on ve iki bin yirmi ikide Adidas'ın yedi, Nike'ın on üç takım sponsorluğu vardı. Peki oyuncuların ayakkabı tercihinde durum nasıl? iki bin on dört Dünya Kupası'nda sporcuların yüzde elli üçü Nike, yüzde otuz dördü Adidas giyerken iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda Nike payını yüzde altmış üçe kadar çıkardı. iki bin yirmi ikide ise futbolcuların yüzde ellisi Nike giyerken Adidas yüzde otuz üçte kaldı. Yani görüldüğü üzere Nike sadece formada değil futbol ayakkabısında da Adidas'ı geride bırakıyor. iki binli yıllarla birlikte Nike Adidas'ı geride bırakarak dünyanın en çok satan spor markası olmayı başardı. Tabi bunu başarmalarını sağlayan önemli faktörlerden biri reklam ve pazarlama yöntemleri. Reklam Adidas'tan yüzde yirmi beş daha fazla bütçe ayıran Nike, bütün reklamlarında birden fazla yıldızı bir araya getirip futbolun estetik yanına vurgu yapıyor. Tabi genel kanı bu reklamların Adidas'ın reklam çalışmalarına göre daha akılda kalıcı olduğu yönünde. Joga Bonito, Take It to the Next Level ve son çektikleri Football Verse birçok futbol sever tarafından beğeni aldı. İkincisi Nike kendini sürekli yenileyen bir firma. iki bin sekiz yılında önce her ihtiyaç için ayrı ayakkabı satmaya başladılar. Ardından iki bin on üç yılında pazarlama stratejisini değiştirdiler ve T V ve gazete gibi geleneksel reklam harcamalarını yüzde kırk azaltıp sosyal medya ve internete yöneldiler. Mobil için de çeşitli uygulamalar geliştirdiler ve geliştirmeye devam ediyorlar. Ayakkabılara yetişkinlerden yüzde yirmi daha fazla harcama yapan gençleri hedef kitle olarak belirlediler. Ardından kadınları ve dezavantajlı grupları kendilerine çektiler. Yakın zamanda yapılan reklamları izlerseniz bu gruplara ve Z kuşağına yönelik olduğunu da görebilirsiniz. Tabi Nike'ın hem reklamlarda hem de Ciro'da Adidas'ı geride bırakması Adidas'ın çağı yakalayamadığı veya kötü yönetildiği anlamına gelmiyor. Adidas Nike'dan çok daha köklü ve çok daha tecrübeli. Uzun yıllar sektörü domine ettiği için de futbol piyasasına sonradan giriş yapan Nike gibi agresif pazarlamaya pek ihtiyaç duymuyor. Nike'ın reklamlarına bakarsanız bireysel yetenekleri ve göze hoş gelen hareketleri görürsünüz. Adidas da kendi reklam filmlerinde bu tip uygulamalara yer verse de daha çok takım oyununa ağırlık veriyor. Adidas'ın bir diğer farkı nicelikten çok niteliğe önem vermesi. Yani çok takıma sahip olmak yerine az ama en iyi takımlara sahip olma gayeleri var. Dünya Kupası kazanan Arjantin bunun örneği. Ballon d'Or kazanan Benzema ve dünya futbolunun zirvesine oturan Messi Adidas için daha değerli. Şunu da eklemekte fayda var. Adidas sporcularla sık sık bir araya geliyor, toplantılar yapıyor ve ürünün kalitesini arttırmaya çalışıyor. E tabi sponsorluk da ülkenin futbol pazarından pay kapmakta bir başka önemli faktör. Avustralya'da ve Katar'da futbol ürünlerinin satışı daha azken Meksika, İspanya ve Arjantin'de daha fazla. Kulüp bazında bakılırsa iki bin yirmi iki yılında en çok forma satan Manchester United, Real Madrid ve Bayern Münih'in sponsoru ise Adidas. Adidas markasının en önemli yüzü şüphesiz Messi, Nike'ın ise Cristiano Ronaldo. Fakat iki futbolcu da artık kariyerlerinin son dönemlerine geldikleri için markalar kendilerine yeni Messi ve Ronaldo arayışına girmek durumunda.
Tabi bu yarışa Puma'yı da eklemek lazım. Son Dünya Kupası'nda pazar payını yüzde beşten yüzde on altıya çıkardı. Neymar ve Manchester City Puma'nın ağır topları. Yani önümüzdeki dönemlerde yeşil sahada Nike, Adidas ve Puma arasındaki rekabet daha da kızışacak. Son olarak bir ekleme yapmak istiyorum. Video boyunca Nike dememe takılanlar olabilir. Nike firmasının resmi açıklamasına göre markanın telaffuzu Nike. Amerikalılar Nike derken Avrupa, bazı Asya ülkeleri ve Orta Doğu'da Nike deniyor. Dilimizde de Nike biçimde yerleştiği için ben de videoda Nike demeye uygun buldum, bilginiz olsun. Yoksa orijinal söylenişi Nike. Ben mister Manager, bir sonraki videoda görüşmek üzere.